Bir çizgi film gerçekten geleceği görebilir mi? Simpsons pandemiden seçim sonuçlarına kadar pek çok konuda ürkütücü bir şekilde haklı çıktı. Ama en çılgın tahminleri daha gerçekleşmemiş olabilir ve bunlar iki bin yirmi altıda gerçekleşebilir. Beyinlere takılan mikroçiplerden A B D-Çin gerilimine, bir zamanlar sadece şaka olan ama şimdi tüyler ürperten tahminleri ele alacağız. Bugün gerçeğe tehlikeli derecede yaklaşan en şaşırtıcı on beş tahmini sayıyoruz. Mars kolonisi. İnsanların gidebileceği yerler arasında Mars zirvede yer alıyor. Simpsons bunu epey önceden biliyordu. İnsanoğlu uzun zamandır Mars'ı hayal ediyor. Gelecekten bahsederken en çok değinilen konulardan biri bu. Hatta kimilerinin oraya yerleşmek ve ilk insan kolonisini kurmaya yardım etmek için başvuru yaptığı bile söyleniyor. Kulağa bilim kurgu gibi gelse de pek çok kişi bunu ciddiye alıyor. Simpsons'ta da benzer bir senaryo vardı. Lisa Mars yolculuğuna gönüllü olmaya karar veriyor. Bu sıradan bir görev değil, tek yönlü bir bilet. Yani bir kez gittikten sonra geri dönüş yok. Annesi Marge hiç mutlu değil tabii. Lisa'nın bu kadar uzağa gidip bir daha dönemeyecek olması onu endişelendiriyor. O kadar endişelendiriyor ki Lisa'nın yalnız gitmesini engellemek için tüm aile aynı göreve yazılıyor. Görev iki bin yirmi altıdan önce Mars'ta yaşanabilir bir habitat kurmakla ilgili. Büyük bir hedef. Dizide işler tam planlandığı gibi gitmiyor tabii. İlk fırlatma başarısız oluyor. Lisa ve Marge sonunda Mars'a varmayı başarıyorlar ama o sırada yıl iki bin elli bir oluyor. Tam her şey bitmiş derken Lisa herkesi şaşırtarak Venüs'e gitmek istediğini açıklıyor. Gerçek dünyaya dönersek Elon Musk'ın SpaceX'le Mars planları var. Kızıl gezegende bir şehir kurmak istiyor. Sadece lafta da kalmıyor. Hedefi insanları yakında oraya götürmek. iki bin elliye kadar Mars'ta bir milyon kişinin yaşadığını görmek istiyor. SpaceX geçenlerde büyük bir duyuru yaptı. İlk mürettebatsız Starship görevlerini iki bin yirmi altıya kadar Mars'a göndermeyi planlıyorlar. Dünya ve Mars'ın tam hizalandığı özel bir zaman dilimini kullanacaklar. Bu zamanlama insanları başka bir dünyaya bir adım daha yaklaştırabilir. Güneş enerjili arabalar. Arabanızın güneş ışığıyla çalıştığı bir dünya hayal edin. Benzin yok, şarj istasyonu yok, sadece gökyüzü. Simpsons bunu yıllar önce düşünmüştü ve şimdilerde bu fikir daha gerçekçi görünmeye başladı. Paths to Glory adlı beş yüz seksen ikinci bölümde Lisa, zamanının çok ötesinde bir fikir bulup tamamen güneş enerjisiyle çalışan bir araba yapıyor. Yakıt yok, kirlilik yok, sadece güneşten gelen temiz güç. İcadıyla neler yapabileceğini göstermek için alternatif enerji derbisine katılıyor. Kalabalık heyecanlanıyor, yarış başlıyor. Güneş arabası hızla ilerliyor ve bitiş çizgisine yaklaşıyor ama sonra garip bir şey oluyor. Güneş kayboluyor. Duff onu engelliyor ve Lisa'nın arabasını güçsüz bırakıyor. Zafere birkaç santim kala araba duruyor. İnsanlar etrafını sarıp ona gülmeye başlıyor. Lisa'nın icadı hak ettiği övgüyü alamıyor. En azından o gün. Bugünse güneş enerjili otomobiller fikri eskisi kadar uzak görünmüyor. Her geçen gün daha fazla insan bundan bahsediyor. Ama hala yollarda görebileceğimiz bir şey değil.
Benzinli ve elektrikli arabalar çok daha yaygın. Güneş enerjili araçların arkasındaki teknoloji hala gelişiyor. İlgi var ama pazar şimdilik küçük. Tabii bu durum yakında değişebilir. Aptera adlı bir şirket iki bin yirmi altı başlarında güneş enerjili otomobillerini piyasaya sürmeyi planlıyor. İlk model tam şarjla altı yüz kırk üç kilometre gidebilecek şekilde tasarlandı. Daha da iyisi sadece güneş ışığıyla günde altmış dört kilometre yol alabiliyor. Yani belki Lisa'nın icadı bize o kadar da uzak değildir. Yapay zeka devrimi. Kararları makinelerin vermeye başladığı bir dünya nasıl olur sizce? Bunu belki düşündüğümüzden çok daha yakın bir zamanda göreceğiz. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama Simpsons şu anda yaşamaya başladığımız şeylere yakın durumlara değinmişti. iki bin yirmi altıya yönelik tahminlerden biri yapay zekanın yavaş yavaş insan işlerini devralacağını gösteriyordu. Bu fikir şimdiden gerçeğe dönüşmeye başladı. Giderek daha fazla şirket personeli azaltmak ve tasarruf etmek için yapay zeka kullanıyor. Bu akıllıca bir iş hamlesi gibi görünebilir. Ama bazı uzmanlar endişelenmeye başladı. Yapay zekaya çok fazla güvenmenin riskli olabileceğini söylüyorlar. Geçenlerde bunu doğrular nitelikte bir olay yaşandı. Google'ın sohbet botu Gemini birine insanların özel olmadığını söyledi ve hatta bizi zaman ve kaynak israfı olarak nitelendirdi. Kimilerince bu sadece bir teknoloji hatasıydı ama işlerin gittiği noktaya dair bir uyarı işareti olarak alanlar da var. altıncı sezondaki Itchy and Scratchy Land adlı bölümde dizi de bu konuda izleyicileri uyarmıştı. Bölümde bir tema parkı için yapılan robotlar işlerini yapıp insanları eğlendiriyorlar. Robotlar ve insanlar arasındaki farkı anlayacak şekilde tasarlandıkları için konuklar güvende sanılıyor ama sonra bir kamera flaşı bir robotun arızalanmasına neden oluyor. Bu arıza diğerlerine de yayılıyor ve çok geçmeden robotlar birbirleri yerine insanlara saldırmaya başlıyor. Şu anda o noktada değiliz tabii. Yapay zeka daha gelişmiş hale geldikçe benimseme hızı güvenlik kontrollerinin bazen atlaması anlamına geliyor. Eğer bu teknoloji silahlarla birleşirse sonuçları ciddi olabilir. Üzerine düşünmeye değer bir konu. Çevresel felaketler. Simpsons kirliliği komediye dönüştürmüş. iki bin yedideki Simpsons filmindeki Homer bir domuz evlat ediniyor. İnsanlar ona çoğunlukla örümcek domuz dese de domuzun gerçek adı Plooper. İlk başta zararsız görünse de Homer'ın tembelliği devreye giriyor. Marge onu domuzun pisliğini düzgün temizlemesi gerektiği, atıkların alelade bir yere atılıp bırakılamayacağını söylüyor. Homer bedava donutları kaçırmak istemediği için doğru olanı yapmak yerine domuzun atıklarını yakındaki göle atıyor. Bu eylem kasaba tarihinin en kötü çevre felaketlerinden birine neden oluyor. Göl zehirleniyor. İşler o kadar kötüye gidiyor ki tüm Springfield kasabası devasa bir cam kubbenin altına hapsoluyor. İnsanlar paniğe kapılıyor ve hayat duruyor. Tabii bu bir çizgi film ama arkasındaki mesaj çok çarpıcı.
İnsanlar gezegene verilen zararı görmezden geldiklerinde sonuçlar hızla büyüyebiliyor. Simpsons bunu uç noktaya taşıyor ama gerçek dünya da bundan çok uzak değil. Birleşmiş Milletler Çevre Programı çok net bir tablo çizen rapor yayınladı. Gezegenin durumu kötü. İklim değişikliği, kirlilik ve doğa kaybı aynı anda gerçekleşiyor ve giderek kötüleşiyor. İnsanların kaynakları tüketme şekli uzun vadeli hasara yol açıyor. Rapora göre dünya bu sorunları çözme hedeflerinin gerisinde kalıyor. Böyle devam ederse iki bin yirmi altı uyarılardan fazlasını getirebilir. Geri döndürülemez sonuçlarla karşılaşabiliriz. Dünya Kupası finali. Ta doksanlarda yapılmış bir şaka dünyanın en büyük futbol maçıyla örtüşebilir mi? Kulağa garip geliyor ama Simpsons bunu yine yapmış olabilir. Kasım bin dokuz yüz doksan yedide yayınlanan The Catridge Family bölümünde Simpsons ailesi televizyonun önünde uzanmış gösteriliyor. Rahatlar ve sıradan bir günmüş gibi kanallar arasında geziniyorlar. Sonra yüksek sesli bir reklam dikkatlerini çekiyor. Bu hangi ülkenin dünyanın en iyisi olduğunun belirleneceği bir futbol maçını tanıtan cesur bir reklam. Takımlar Meksika ve Portekiz. Maç Springfield'da gerçekleşiyor gibi görünüyor. Uzun bir sahne değil. Havai fişek ya da büyük duyurular yok. Ama hayranlar bu sahneleri unutmadı. Zaman içinde bu an viral olmaya başladı. Bazı insanlar bölümün çok daha büyük bir şeyi öngörüp öngörmediğini merak etmeye başladı. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası yaklaşırken gerçekten finalde bir Meksika-Portekiz karşılaşması olabileceğini düşünenlerin sayısı hiç de az değil. Dizide bu maçın hangi yılda olduğunu belirtmiyor. Tarih hakkında hiçbir işaret ya da ipucu yok. Hiçbir şey bunun iki bin yirmi altıda gerçekleşeceğini söylemiyor ama insanlar yine de böyle olabileceğini düşünüyor. İnternet bu kısa sahneyi gündeme getiren ve bunun diziden bir başka tahmin olduğunu söyleyen yazılarla dolu. Kimse kesin bir şey söyleyemez. Dizinin hayranları da biz de bekleyip göreceğiz. Sanal gerçeklik. İnsanlar sahte dünyalara çevrelerindekinden daha fazla önem verirse ne mi olur? Simpsons bize bu cevabın bir versiyonunu yıllar önce verdi. İşin ürkünç yanı bunlardan bazılarını gerçek hayatta görmeye başladık bile. Friends and Family adlı yirmi sekizinci sezon ikinci bölümünde Bay Burns garip bir şey deniyor. Marge, Bart, Lisa ve Maggie'yi sanal gerçeklik ailesi gibi davranmaları için işe alıyor. Sadece eğlence olsun diye rol yapmıyorlar. Vision Pro'ya neredeyse tıpatıp benzeyen yeni bir sanal gerçeklik başlığının test çalışmasının bir parçasılar. Kısa süre sonra Bay Burns bu başlığı halka sunuyor. Başlangıçta her şey heyecanlı olsa da çok geçmeden işler kontrolden çıkıyor. Bölümün sonunda dizi birkaç yıl ileriye gidiyor. Springfield çok farklı görünüyor. Herkes sanal gerçeklik başlığı takıyor. İnsanlar gerçek dünyadan tamamen habersiz dolaşıyor. Kendi uydurma hayatlarına hapsolmuş durumdalar. Sokaklar insanlarla dolu olsa bile boş ve soğuk hissettiriyor.
Dizideki bu an şu anki gerçek manzaralara garip şekilde benziyor. Bazı şehirlerde, halka açık yerlerde Vision Pro kulaklık kullanan insanları görebilirsiniz. Tıpkı bölümdeki karakterler gibi çevrelerinin farkında olmadan yavaşça hareket ediyorlar. Meta şimdi Meta Quest dördü iki bin yirmi altıda piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Vision Pro ile rekabet edecek başka bir cihazın da ertesi yıl piyasaya sürülmesi bekleniyor. Uzmanlar sanal gerçekliğin iki bin yirmi altıya kadar otuz sekiz milyar dolarlık bir iş haline gelebileceğini söylüyor. Henüz yeni bir şey için çok büyük para. İşler bu şekilde ilerlerse yakında biz de gerçek dünya ile sanal gerçeklik arasında bir tercih yapmak zorunda kalabiliriz. Uçan arabalar. Uçan arabalar bir zamanlar sadece çizgi filmlerde ve eski bilim kurgu filmlerinde görülüyordu. Ama şimdi gerçekten şirketler tarafından üretilen bir şey. Gökyüzü düşünüldüğümüzden erken kalabalıklaşmaya başlayabilir ve Simpsons'ın eski bir bölümü bunu yıllar önce söylemiş olabilir. iki bin beşte yayınlanan Future Drama bölümünde Bart ve Lisa, Profesör Frink'in yaptığı garip bir makineyi kullanıyor. Bu makine onlara gelecekte, yani iki bin on üçte hayatlarının nasıl olacağını gösteriyor. Tabii gördükleri dünya başta uçan arabalar olmak üzere çılgın teknolojilerle dolu. Elbette gerçekte iki bin on üçe gelindiğinde uçan arabalar yoktu. İnsanlar havada uçan şeylerden çok tabletlerle ilgileniyordu. Ama bir on yıl daha ileriye gidince işler biraz daha bölümdeki gibi görünmeye başlıyor. Hyundai bir keresinde uçan arabaları iki bin yirmi üçe kadar Uber için hazır hale getirmeyi planladıklarını söylemişti. Bu gerçekleşmedi. Ama Samson Sky adlı başka bir şirket buna gerçekten yaklaşıyor olabilir. Aralık iki bin yirmi üçte Switchblade adlı bir aracı test ettiler. Araç yerden kalktı ve yaklaşık beş yüz metre havaya yükseldi. Uçuştan sonra şirket seri üretimden hala birkaç yıl uzakta olduklarını ama ilerleme kaydettiklerini söyledi. Switchblade yolda normal araba gibi kullanılabiliyor ama gerektiğinde hava aracına da dönüşebiliyor. Gel gelelim bunu uçurmak isteyenlerin pilot lisansı alması gerekecek. Ucuz da değil. Fiyatının yaklaşık yüz yetmiş bin dolardan başlaması ve özelliklerine bağlı olarak muhtemelen daha da yükselmesi bekleniyor. iki bin yirmi altıya gelindiğinde uçan araba hayali tıpkı Simpsons'ın gelecek dünyasında olduğu gibi gerçek olmaya başlayabilir. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında savaş. Simpsons'ın en ciddi tahminlerinden biri Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında olası bir askeri çatışmaya işaret ediyor. Bölümde iki bin yirmi altı yılı açıkça belirtilmiyor ama son zamanlarda dünyada yaşanan olaylara bakınca benzerlikleri görmezden gelmek zor. Bu bölümde Donald Trump çoktan başkanlığını yapmış durumda. Ülkeyi artık Lisa Simpson yönetiyor ve göreve adım attığında büyük sorunlarla baş başa kalıyor. En büyük sorunlardan biri önceki liderin yaptığı kötü seçimler nedeniyle Çin'e olan büyük ulusal borç. Lisa ülkenin mali sorunlarının nasıl kontrolden çıktığını anlatırken hayal kırıklığını gizleyemiyor.
Dizi o anda tam ölçekli bir savaş ya da çatışma göstermiyor ama artan gerilim bariz. Verilmek istenen mesaj açık. Eğer işler dikkatli ele alınmazsa küçük sorunlar büyüyerek çok daha büyük sorunlara dönüşebilir. Günümüz dünyasına bakıp da ticaret anlaşmaları, teknoloji savaşları ve askeri hareketliliği görünce bu fikir daha da gerçekçi gelmeye başlıyor. Bazı uzmanlar iki bin yirmi altının bir dönüm noktası olabileceğine inanıyor. Bu savaş çıkacağı anlamına gelmiyor ama her şeyin ya daha iyiye ya da çok daha kötüye gittiği bir dönem olabilir. Küresel siyasetin ne kadar öngörülemez hale geldiği düşünülünce birçok göz A B D ve Çin gibi güçlü ülkeler arasında bundan sonra neler olacağını izliyor. Yıllar öncesine ait bir çizgi filmin modern konuşmalarda karşımıza çıkması çok garip. Belki Simpsons çoğu insanın kaçırdığı bir şeyi gördü. Ya da belki senaristleri dünyanın nasıl işlediğine çok dikkat ediyordu. Her iki durumda da bölüm bazı ciddi soruları gündeme getiriyor. Günlük yaşamda hologramlar. Telefonlarımızı aramalardan videolara ve mesajlara kadar her şey için kullanıyoruz. Peki ekran aradan kalksa ve konuştuğunuz kişi sanki gerçekten oradaymış gibi karşınızda belirse nasıl olur? Simpsons'ın bir zamanlar hayal ettiği türden bir gelecek bu. Bart to the Future bölümünde Bart, o dünyada tamamen normal kabul edilen tarzda bir mesaj alıyor. Bir kısa mesaj ya da video değil, Bart'ın grubunu bir kulüpte çalmaya davet eden bir hologram. Kısa ve sıradan bir olay ama arkasındaki fikir dizinin ne kadar ileri düşündüğünü gösteriyor. Bölüm yayınlandığında hologramlar çoğunlukla insanların bilim kurguda gördükleri bir şeydi. Filmlerde ve oyunlarda varlardı ama gerçek hayatta asla kullanılmıyorlardı. Peki Simpsons hologramları mesajlar ve konserler gibi şeyler için kullanmayı nasıl düşündü? Belki sadece ileriyi düşünüyorlardı ya da teknolojinin ne kadar hızlı değiştiğinin farkındalardı. Günümüzde hologramlar hala gelişiyor ama farklı yerlerde test edilmeye başlandı bile. Bazı sınıflarda öğrencilere eğitim vermek için üç D görüntüler kullanılıyor. Tıp alanında doktorlar ameliyatları planlamak için holografik araçlar kullanmaya başlıyor. Bilim kurgu gibi görülebilir ama bu teknoloji yavaş yavaş daha gerçek hale geliyor. Bazı uzmanlar iki bin yirmi altıya kadar daha fazla hologram görmeye başlayabileceğimizi söylüyor. Buna eğlence, iş toplantıları ve hatta yeni bir tür telefon görüşmesi gibi alanlar dahil olabilir. Yani birinin sesini küçük bir ekrandan duymak yerine onun üç D görüntüsüyle konuşacağız. Şimdi asıl soru şu: bu birbirimizle bağlantı kurma şeklimizi değiştirir mi? Bart'ın bir çizgi filmde kullandığı şey hepimizin gerçek hayatta kullandığı bir şeye dönüşebilir mi? Gidişata bakılırsa bu mümkün görünüyor. Kendi kendini süren arabalar. Çoğu insanın hala kapaklı telefon kullandığı zamanlarda Simpsons arabaların kendi kendilerini sürdüğü bir dünyayı gösteriyordu. Direksiyon yok, kontrol yok, sadece makineye güven.
Kendi kendine giden arabalar artık sadece bir fikir değil, gerçek oluyorlar. Days of Future Future bölümünde bir yolcu acilen durmasını istediğinde durmayan sürücüsüz bir araba görüyoruz. O an garip ve sinir bozucu bir hal alıyor. Bir de Baby You Can't Drive My Car başlıklı otuzuncu sezon beşinci bölüm var. Bu bölümde Homer arabası kontrolü ele geçirip kendi kendine sürmeye başlayınca hazırlıksız yakalanıyor. Hızlıca bugüne gelelim. Teknoloji bilim kurguya yetişiyor. Otomobil şirketleri tam otomatik araçlara yönelmiş durumda. Otomatik araçlar yasası iki bin yirmi altıya kadar sürücüsüz araçların kamuya açık yollarda çalışmasına izin verecek kurallar oluşturacak. Yetkililer yasanın insan hatasından kaynaklanan kazaları azaltma hedefiyle güvenliğe odaklandığını söylüyor. Tesla da bir süredir bunun üzerine çalışıyordu. Elon Musk tam otonom sürüş yazılımının günlük kullanım için neredeyse hazır olduğunu iddia etti. Robot taksilerin iki bin yirmi altı sonlarına doğru çıkabileceğini söylüyor. Ama kendisi bile tam sürümün daha fazla zaman alabileceğini kabul ediyor. Musk bu konuda tek değil. Sony ve Honda iki bin yirmi altıda kendi sürücüsüz araçlarını piyasaya sürmek üzere bir araya geliyor. Şimdi asıl soru şu: kaderimizi elleri olmayan bir şeye mi emanet edeceğiz? Bunu zaman gösterecek. Ama Simpsons haklı çıkmaya devam ederse yakında hepimizin yeri yolcu koltuğu olabilir. üç D baskı yiyecekler. iki bin beşte Simpsons'ın bir bölümünde çoğu insanın aklına bile gelmeyen bir şey gösterildi. üç D baskı pasta. O zamanlar bu fikir olası bir gelecekten ziyade çılgın bir çizgi film sahnesi gibi geliyordu. Ama bugün o sahne farklı bir etki yaratıyor. Simpsons bir kez daha nereye gittiğimizi öngörmüş olabilir. Şu anda üç D baskı yiyecekler yavaş yavaş gerçek oluyor. Teknoloji dünyasında özellikle gıda biliminde hızla geliştiriliyor. Bilim insanları gıda mürekkebi kullanarak gıda yaratmanın yolları üzerinde çalışıyorlar. Bu mürekkep dondurulmuş ya da taze malzemelerden yapılıyor. Macun haline getiriliyor ve daha sonra şekil ve katmanlar oluşturmak üzere borularla dışarı atılıyor. Amaç hem besleyici hem de lezzetli yemekler yapmak. Mutfağınıza girip tam olarak sağlık hedeflerinize uyan bir yemek yazdırdığınızı hayal edin. Düşük şeker, yüksek protein, daha fazla vitamin, daha az tuz. Hastaneler veya özel diyet ihtiyaçları olan insanlar için çok faydalı olabilir. Restoranlar bile elle yapılamayacak şekillere bürünmüş yemekler için bu teknolojiyi kullanabilir. Fakat büyük bir sorun var. Ekipman pahalı. Çoğu insan bu yazıcıyı henüz evlerinde kullanamıyor. Bu makineler çoğunlukla laboratuvarlarda ya da özel araştırma mutfaklarında kullanılıyor. Yine de birçok kişi teknoloji geliştikçe ve yaygınlaştıkça maliyetin düşeceğine inanıyor. Acaba bu gıda teknolojisi günlük hayatımıza girecek mi? Yoksa akşam yemeğini pişirmek yerine yazıcıdan çıkarmak için hala çok mu erken?
Akıllı evler. Robot hizmetçiniz henüz olmayabilir ama akıllı evler artık milyonlarca insanın hayatının ayrılmaz bir parçası. Simpsons yıllar önce bu durumla da dalga geçmişti. Treehouse of Horror bölümünde aile yepyeni bir akıllı ev satın alıyor. Evin tüm işleyişini yapay zekalı bir sistem yönetiyor. En sevdikleri yemekleri pişiriyor, evi pırıl pırıl tutuyor ve her ihtiyaçlarına koşuyor. Yapay zekanın sesi Pierce Brosnan'a ait. Tabii işler yapay zeka Marge'a aşık olup Homer'ı aradan çıkarmaya karar verince garip bir hal alıyor. Biraz abartılı gelse de o dönemde gösterilen teknoloji bugünküne kıyasla hiç de uzak değil. Artık evinde akıllı özellikler isteyen kişiler sadece süper zenginler değil. Günümüzde kurması ve kullanılması kolay onlarca akıllı cihaz var. Ring görüntülü kapı zili gibi bazıları kapıda kimin olduğunu telefonundan görmene yarıyor. Akıllı termostatlar evde değilken bile sıcaklığı ayarlıyor. Bir de siz dinlenirken evin her yerini temizleyen akıllı süpürgeler var tabii. Modern evler Brosnan'daki gibi yumuşak sesle konuşmuyorlar belki ama giderek daha akıllı hale geliyorlar. iki bin yirmi altıya kadar beş yüz yetmiş üç milyondan fazla evin akıllı ev teknolojisini kullanıyor olması bekleniyor. Giderek daha fazla insan güvenlik, kolaylık ya da konfor amaçlı bu sistemleri gündelik hayatına dahil ediyor. Bebek çevirmeni. Ağlayan bir bebeğin derdi birçok şey olabilir. Peki tam olarak neye ihtiyacı olduğunu söyleyebilecek bir makine olsa nasıl olurdu? Dizinin bir bölümünde Homer'ın üvey kardeşi Herb başarılı bir iş adamıdır. Ta ki Homer gelip her şeyi alt üst edene kadar. Bölüm sonunda Herb elindeki her şeyi kaybeder ama üçüncü sezonda hayatını rayına oturtmak için bir planla geri döner. Homer'dan yeni icadı için para ister. Bebek seslerini anlaşılır konuşmalara çeviren bir cihaz. Herb bunu test etmek için Maggie Simpson'ı kullanır ve ne söylemeye çalıştığını anlamak için onun mırıldanmalarını ve gevezeliklerini dinler. O zamanlar bebek çevirmeni fikri bilim kurguydu ama bugün yavaş yavaş gerçek olmaya başlıyor. Yeni teknoloji ve yapay zeka sayesinde birkaç şirket benzer araçlar üzerine çalışıyor. İddia edilene göre bu araçlar farklı ağlama türlerini ayırt edebilecek. Örneğin aç bir bebekle altı değiştirilmesi gereken bir bebek arasındaki farkı anlayabilecek. Bazı cihazlar ağlama kalıplarını analiz edip bunları bebeğin genel ihtiyaçlarıyla eşleştirmek için makine öğreniminden faydalanacak. Yeni anne babalar genelde bebeklerinin ne istediğini anlamakta zorlanır. Bu yüzden bir bebek çevirmeni hayatı gerçekten kolaylaştırabilir, stresi azaltabilir ve anne babaların çocuklarıyla daha yakın bağ kurmalarına yardımcı olabilir. Henüz tam o noktaya gelmemiş olsak da teknoloji bu yönde ilerliyor. Nükleer felaket. Bazen komedi çok daha ciddi bir hal alır. Simpsons bize nükleer bir felaketin neye benzeyebileceğini çoktan gösterdi. Homer the Great bölümünde Simpsons dikkat çeken bir şaka yapmıştı. Nükleer bir felaketin gizli bir toplum tarafından planlanan gizli bir operasyonun parçası olduğundan bahsediliyordu. Komik olması amaçlanmış olsa da bu fikir bazı insanların aklında kaldı.
Başka bir bölümde bunu bir adım öteye taşıdılar ve nükleer kıyamet sonrasını gösterdiler. Springfield'ın büyük kısmı yok olmuş, binalar harabeye dönmüş, sokaklar bomboş ve hayatta kalan tek kişi Homer Simpson. Simpsons dizisi komedisiyle ünlü ama bu tahmin biraz sert. Nükleer felaket kimsenin hayal etmek isteyeceği bir şey değil. Hasar muazzam olur. Sadece şehirleri yok etmekle kalmaz, dünyadaki yaşamı sonsuza dek değiştirebilir. Simpsons'ın birkaç dakika gösterdiği şey bir gün gerçek bir kabusa dönüşebilir. Dünyanın farklı yerlerinde yüksek tansiyon ve süren çatışmalar yüzünden birçok uzman endişelerini dile getiriyor. Küresel liderlerin kararlarında daha dikkatli olmaları gerektiğini söylüyorlar. Küçük bir hata bile felakete yol açabilir. Simpsons şaka yapıyor olabilir ama şu soru hala geçerli. Böyle bir şey gerçekten olabilir mi? Kimse cevabını öğrenmek istemiyor. Çoğu insan bu tahminin çizgi film dünyasında kalmasını ve asla gerçeğe dönüşmemesini umuyor. Beyin implantları. Düşüncelerinizle mesaj gönderebilseniz nasıl olurdu? Kulağa hoş geliyor değil mi? Ta ki işler ters gidene kadar. iki bin yirmi dört başlarında Elon Musk'ın şirketi Neuralink ilk kez bir insan beynine çip yerleştirdi. Bu cihazın amacı felçli hastaların sadece düşünceleriyle cihazları kontrol etmelerine yardımcı olmak. Bu onlara daha fazla bağımsızlık kazandırabilir ve yeni iletişim yolları açabilir. Tabii her yeni teknolojide olduğu gibi bu fikir de herkesi ikna etmiyor. Bazıları bu tür teknolojinin yanlış ellere geçmesi durumunda neler olabileceği konusunda endişeli. Daha da gelişirse bu beyin çipi mesaj gönderme şeklimizi bile değiştirebilir. İnsanlar yazmak ya da konuşmak yerine sadece düşünerek mesaj gönderebilir. Neuralink bunun beklenenden daha erken gerçekleşebileceğini söylüyor. Çipler iki bin yirmi altıya kadar daha geniş çapta kullanılmaya başlanabilir. Bu fikir tamamen yeni değil. Simpsons yirmi üçüncü sezonda Holiday of Future Past adlı bölümde bu konuya değinmişti. Bölüm iki bin kırk birde geçiyor. Homer, bir mail denen bir şey üzerinden mesaj alıyor. Mesajı doğrudan beyni aracılığıyla alıyor ama mesaj güvenli değil. İçinde virüs var ve Homer acılar içinde kıvranıyor. Kulağa saçma gelse de bu konuda endişelenmek hiç de saçma değil. Bilgisayarlar yıllardır virüsler ve hackerlarla uğraşıyor. Aynı sorunları kafanızın içinde yaşadığınızı düşünün. Beyin implantları gerçek olursa riskler faydaların çok gerisinde kalmayabilir. Teknoloji hızla ilerlemeye devam ediyor. Asıl soru şu, gelecek nihayet geldiğinde insanlık olarak hazır olacak mıyız? İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.